Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like
Selamlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Bu videoda oyundaki on dokuzuncu sezon Sihirli Olma Orman Pesindeki en son karakteri alacağız. O da ne oluyor? Mantar Spor Cordelius. Siz de eğer Brawl Pass'i aktifleştirdiyseniz eğer şimdiye kadar almışsınızdır diye düşünüyorum. Almamış olanların da büyük ihtimal çok az görevi vardır. Şimdi alacağız karakteri almadan önce bin kupa yapmıştık zaten. Karakter inanılmaz bir şey. Bütün modlarda felaket bir şekilde gidiyor. üç ve üçü de oynatmıyor. Her kompta var. Her haritada maalesef ki maalesef var. Umarız yeni gelecek olan güncellemede bunun gücünü biraz düşürürler. Oyuna bu karakter geliyor. Bu videoyu attığımda büyük ihtimal gelmiş olacak. Ee, veya belki yarın atarım. Bilmiyorum. Yo, her türlü gelmiş olacak. Kaçarı yok bunun. Her neyse, tıklayalım ve alalım. Aldıktan sonra iki karakteri, iki e, kostümü kıyaslayalım. Mantar Spor Cordelius şu ana kadar aldığım on dokuzuncu sezona kadarki bütün e, kostümleri aldım. Bu da on dokuzuncusu. Hayırlı uğurlu olsun. S S'imizi alalım. bin kupa yapana kadar çok oynadım. Aa, bu açıldı. Ha. Diğerleri de zaten burada var. Oha, güzelmiş ha emojileri. Abi çok iyi ya. Pes, Pes'i mutlaka alın. Pes'i herkes ama herkes alsın. Bir sürü emoji veriyor. Bir sürü güç puanı veriyor. Yani gidiyorlar pes almak yerine Serseri Mortis alıyorlar. Ya bundan daha kötü bir şey olabilir mi? Tamam, Mortis seviyorsun eyvallah. İyi güzel ama ya burada da kostüm veriyor. Mücevher veriyor. Ya sen gel bunu al. Bak pesi al. iki bin yedi yüz elli mücevher burada. Tamam mı? Birkaç tane daha mücevher veriyordu. O nerede? iki bin yedi yüz elli. Şurada bir yerde bin yedi yüz elli daha veriyordu bildiğim kadarıyla. Hey. Vermesi lazım. Aa, bin altı yüz. Bak iki bin yedi yüz elli, bin altı yüz, dört bin üç yüz elli yapıyor yanlış hesaplamadıysam. dört bin üç yüz elli inanılmaz bir şey. Ya Serseri Mortis ne kadar? Serseri Mortis ne kadar ya? Bakalım abi. Serseri Mortis. Aha bak. beş yüz altı yüzlü bir yerden toplarsın. Ya gel bunu al. yüz elli taş buna verme. Aman ya yapma. Pes alınca hem pesten kostüm alıyor. Pes inanılmaz iyi bir şey ya. Şuraya bak, bütün emojileri topladık. Bakalım kaçırdığımız var mı diye. Yok, hepsini aldık. Evet, artık Mantar Spor Cordelius var. Ama ilk başta normal. Ya ilk başta bunu deneyelim. Bunu aldıysak bunu bir deneyelim. Hemen burada günün adaylarına girelim. Normalde güçlü girerim ama onun serisi başka. Burada hız var. Hız yerine de kalkan aldım. Haydi bakalım girelim. Mantar Cordelius nasıl olacak?
Bayram diyor ki PES çöp, bence onun yerine kostüm alıyorum. Bu arkadaşların sayısı maalesef ki fazla. Maalesef ki fazla. Maalesef. Oo, çok güzel. Nasıl ifade edebilirim ben bunu? Mantar. Mantar mı atıyor şu an bu? Yo. Böyle hani virüs gibi. Oo, bak tehlikeli öldüm ha. Çok tehlikeli öldüm. Büyük ihtimal dokuz saniye dayanamaz o. Çok zor. Çok zor. Çok çok zor. Aşırı aşırı zor. Aşırı aşırı. Bir daha girelim. Bir daha girelim. Ya orada var ya aksesuarı atacaktım ben. Orada hata yaptım. Aksesuarı atsam iyiydi. Atışları hoş. Karakterin görüntüsü de güzel. Bir de ultisini doldurduktan sonra bakalım ultisi nasıl gidiyor. Oğlum oyuncu bulmuyor. Eyvah, şimdi arada bul. Arada bul. Peki siz PES'i aldınız mı? Almayı düşünüyor musunuz? Bazı arkadaşlar iki sezonda bir PES alabiliyor. Onlar taşı biriktiriyor, taş çekmiyor. O yüzden onlar biraz bekliyor şeyi almak için. Mesela bunu kesinlikle alın. Mesela Hank sezonunu al, Hank sezonundaki PES'i almaya gerek yoktu çok. Eğer alma imkanınız olduğu halde almadıysanız iyi yaptınız. Ama bu Cordelius'u kesinlikle almalısınız. PES artık sarmıyor. Eskiden rozet paketi açardık. Evet, güzeldi. Abi haklısın, iki sezonda bir PES alınıyor. Aynen öyle. PES kostümleri çok kötü olmaya başladığı için almıyorum. Hesabı maxlayan istesem PES alır. Ya tamam, tabii bu zevk meselesi ama sonra ben çok görüyorum. Çocuklar şey yapamıyor. Var üç ve üç girelim be. Madem bu yok. Burada kaç? Burada bir yazıyor. Ya abi işte bak görüyorsunuz, oyunu oynayan sayısı azaldı. Ondan M M yaptılar otuz dakika. Ondan siz oynadığınızda otuz dakika boyunca e, aynı oyuncu otuz dakika sonra karşınıza geliyor. O yüzden. O yüzden, o yüzden. Bu ne ya? bin kupa giriyorum. Sanki bin beş yüz kupayım ya. bin kupayı da bulamıyorsa. Hep bir, hep bir. Oyun oynayan sayısı azaldı. Çok azaldı. Aşırı azaldı. Oyun bunun farkında zaten. Yüksek kupadaki insanlar düşük kupadakilerle denk gelmesin. Düşük kupadakiler sıkılmasın diye otuz dakikada bir oyunu oynayan kişileri birbirine karşılaştırıyor oyun. Eşek oyun. iki yazdı ya. Ben nasıl bekleyeceğim bunu? Deneme mağarasına mı gireyim? Oğlum doğru yere mi girdim? Sıcak bölgün adayları. Yine dört olması lazım. Hah, bekleyelim. Bende de hiç bulmuyor. Ya hiç sorma ya. Hiç sorma. Aha beş oldu. Hadi oğlum altı olacaksın. Hadi. Hadi bakalım. Abi oda kur. Yo ya böyle buluruz diye düşünüyorum. Olmazsa zaten deneme mağarasında deneyeceğim. Bir el daha böyle girmek istiyorum.
Ama şöyle, yalan yok. Çok güzel bir kostüm değil. Görünüş olarak çok hoşuma gitmedi. Hatta ben normal kostümsüz olan Cordelius'u P E S kostümüdür diye düşünüyordum. O kadar güzeldi. Ama bana biraz daha heybetli duruyor. Sadece tek olay o bence. Tamam, Slave Snipe attı bize de reis. Çok güzel tutturduk süperi. Yok mu da şuraya bir kalp atmamız. Eyvah, geliyor adam. Eyvah. Oha, bir de bize yavaş attı. Sen ne yapıyorsun hacı? Oo, süperi attırtmadı bile. Şu an tehlikeliyiz abi. Oo, güzel. Aa, süper atamadan gittik. Oo, Colt harikasın. Colt ne güzel orada süperi etti ya. Süperi eritti. Şu an sınırdayım. Oo, güzel. yüzde yetmiş bir kesin kazandık gibi duruyor. Demeci hatırlıyorum. Nasıl abi atışları? Tehlikeli değil miyiz hocam? Süper boş adama gitti değil mi? Hayır. Hayır. Dümdüz kaçmamak lazım şeyin atışından ya. Oo, kaç tane süper şeyi var burada? Ben o kadar oldum. Ben sadece ortayı biliyordum ya. Diğerlerini fark etmemişim. Oo, çok kötü atış yaptım. Abi Berat nickli bendim. İyi oynadın dostum. Tebrik ederim seni. Yukarı go, yukarı go. Oha, mantarların üzerine gitti. seksen dört. Tamam, ben aşağı iniyorum abi. Ha, aşağıya almışız zaten. Oo, aşağıdaki alıyor. Hayır. Berabere.
Yerim yerim. Berabere maç bitti berabere. Oha ne maçtı ya. Atışlarını beğendim ama. Atışları güzel. Çok da büyük bir fark yok. Hani aham şaham bir kostüm değil gerçekten ama olsun. Bütün P E S sezonlarının kostümlerini ben elimde barındırmak istiyorum. Bu da hani aldık geçti gitti bitti. Evet ve video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.